Merhaba arkadaşlar, bugün Mavi Giyen Oyuncular kanalının yeni bir bölümündeyiz. Yeni bir seriye başlıyoruz. Serinin adı da Minecraft PlayStation 4 Edition Skyrim dünyasında oynuyoruz. Evet, başlayalım. Ne çıktı? Meşe odunu, ahşap kazma, kurabiye, beyaz yün çıkmış, kaktüs çıkmış, bal kabağı. Şunların bir iki tanesini şey yapayım. Tamam. Diğerleri kalsın. Welcome. Burada ne var? Sanırım burada müzik plaklarını bulacağız. Bir tanesini bulduk. Hayırlısı. Hayırlısı be kulüm. Bu ev güzelmiş. Bu evde kalacağım. Bir de arkadaşlar yani ben şimdi ilk defa değil de bir çok olmadı yani, bir iki, üçüncü kez falan Skyrim dünyasında ve Texture Pack'inde oynuyorum. O yüzden eşyaları çok bilmiyorum. Göreceğiz bakalım yani. Öğreneceğiz artık. 15 dakikalık videolar çekeceğim işte. Her gün atarım. Zamanım boş oldukça. Yok, burası da güzel değil. Orman ağacı fidanı. Ağaçları bir şöyle dikelim. Bu nedir ya? Şu toprağı alalım. Kaktüsü yerine koyalım. Buraya bir şey büyük ağaç dikeceğim. Şu an kemik tozuna ihtiyacım yok, o yüzden büyüsünler yani, zamanım var nasıl olsa. Şunları toplayalım. Kanalımız arkadaşlar gelişmeye devam ediyor. Tekrar ekelim. Acıkma lan. Şimdi ekmek falan yapalım.
Haritamızı alalım. Tam varmış orada. Alo. Evet, ne oldu? Ha evet, video çekiyorum da hadi kapatıyorum. Aha. Tamam. Evet, hadi bay bay. Devam ediyoruz arkadaşlar. Telefon görüşmesi yaptım. Ne veriyormuş bu? Çakıl taşı bir zümrüt, 5 çakmak taşı. Tövbe tövbe. Neyse şimdi ağzımı bozmayacağım arkadaşlar. Bir chest yapalım ya da chest bunu kullanalım. Çakıl taşı beyaz yün. Koyalım şimdi bunları. Skinim şekil arkadaşlar. Şimdi buraya gidelim. Çok tatlı. Siktir lan. Oh, tövbe tövbe. Hayır. Abi ya. Dırırın. Hayal kırıklığı. Neyse. Elle taş kırma keyif. Skyrim'de de şu tablolar güzelmiş ha bence. Bu köyler ne kadar fakir lan. Adamlar 3 zümrüte çakmak taşı veriyor. Aa. Gel lan buraya. Çaktırma pampa. Şuralarda kesin değişik şeyler var da. Yani yemiyor <laughs> gitmeye. Zombi falan. Gerçi sabah ama yine de boş ver. İlk günden mallık yapmayalım. Yemek yiyelim. Bura bizim ev değil değil mi lan? Oo, bunlar cammış. Ay cam diyorum. Şu ışık camı mıdır nedir o?
O CD'leri yerini bulmaya çalışalım. Bizim ev hangisiydi oğlum? Heh, buydu. Biraz yemek falan yiyelim. Crafting table yok. Üretim masası. Madene bugün inmeyeceğim. Belki yarın ineceğim. Belki yarından da yakın. Şimdi arkadaşlar şimdi teker teker bütün evlere gireceğim. Lol. Girmediğim ev kalmış mı lan? Sanırım burası çıkış. Buraya gidelim bakalım. Aa, bir şey çıkmadı. Texture peki beğenmedim. Bu ne lan? Hunger Games'teki şeylere benziyor. Yeni bir varlık keşfediyoruz. Allahu Ekber. Of. Düştüm.
Ödümü kopardı lan. Abi biriniz adam gibi bir şey verin lan. Şimdi ne yapalım? Madene inelim bakalım. Ya da dur, ilk önce biraz odun toplayalım. <coughs> Kılıç yapsak mı? Yapalım yani, ne olur ne olmaz. Bu baltaymış lan. Tekstür pek biraz karışık. Neyse. Avuş, gece oluyor. Biraz savaşsak mı lan? Action olsun, evet. Gece çok korkunç oluyor lan. Gelin lan. Gelin. Gelsenize oğlum. Buralarda zombi yok. Şu ne lan? Creeper. O kanka. Gelme amına koyayım. Gelme. Gelme lan. Allahu Ekber. Oh fuck. Fuck. Fuck you. Arkadaşlar öğrendiğimiz şey, Creeper'a bodoslama girmiyoruz. Ama suyun içindeyse girebilirsiniz. Ödüm koptu lan, inekmiş. Oh shit. O ne lan öyle? Örümcek, örümcek, örümcek. Gel lan, gel gel gel. Gel gel. Oh yeah. İnek. İnek. Oh shit, Creeper. Creeper o ne lan? Uyuyalım. İlk gecemizde heyecanlı bir geceydi.
Oh be. Şimdi hepsinin yanışını izlemek çok güzel olacak. Falan. Of, ekmek niye yedim ya? Neyse. Şimdi taş toplama zamanı. Stone. Of. Şerefsize bakın arkadaşlar. Suya girmiş. Adam zeki. Headshot. Gel lan gel gel. Yiyorsa gel yiyorsa. Sen orada beklesene, evcil hayvanımı oradan kullanacağım. Yalnız arkadaşlar yine gördüm de bunlardan. Bunlar bir bağlantısı falan var mı? Hani şey falan oluyor ya Hunger Games'te. Anlamadım. Neyse. Şuraları kazalım. Abi böyle sesler geliyor ya. Ödüm bir yerime karışıyor. Evet arkadaşlar, ilk bölümümüzün sonuna geldik. Biraz sıkıcı oldu biliyorum ama söz veriyorum ikinci bölüm böyle olmayacak.